Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. bin dokuz yüz dört yılında kayıt altına alınan bir kimlik belgesi okuyacağız arkadaşlar. Kimlik belgesinden üstünde padişahın unvanı ve tuğrası yer almakta. Burada ünvan olarak El Gazi yazmakta arkadaşlar. El Gazi'de ikinci. Abdülhamit'e doksan üç Harbi'nden sonra verilen bir unvan. Tuğra'da ikinci. Abdülhamit'e ait tuğra. Tuğra'da da Abdülhamit Han yazıyor arkadaşlar. Üzerinde de her padişahın tuğrasında olduğu gibi babasının ismi yazmakta. Abdülhamit Han bin Abdülmecit El Muzaffer Daima yazmakta arkadaşlar. Şurada belgenin başlığı olarak Devlet-i Aliyye-i Osmaniye Tezkeresidir yazmakta. Yani Osmanlı Devleti Kimlik Belgesi anlamında. Alt tarafına geçiyoruz. Burada isim ve şöhreti yazmakta. Yani bu nüfus belgesi sahibinin ismi ve şöhreti yazmakta arkadaşlar. Bunu çeviriyoruz. Kara Mehmet oğlu Kocabey'in Zevcesi Fatma yazmakta arkadaşlar burada. Yani burada Kara Mehmetoğlu derken Kocabey'in babasının ismi değil arkadaşlar. Bu sülalesinin ismi. Kara Mehmetoğlu, Kara Mehmet oğulları olarak nüfus defterinde geçmekteydi. Şu yan tarafta da pederi ismiyle mahalli ikameti, yani babasının ismi ve ikamet ettiği yer. Bunun yanında da validesi ismiyle mahalli ikamet, yani annesinin ismi ve ikamet ettiği yer olarak yazmakta. İkamet ettiği yeri şuraya ortak olarak ikisinin ortasına yazmış. Yarhisar Karyesi, yani Yarhisar Köyü. Babasının ve annesinin ismini çevirerek okuyacağız arkadaşlar sayfayı. Burada babasının ismi Veli yazmakta. Annesinin ismi de Medine yazıyor arkadaşlar. Şu yan tarafa geçiyoruz. Burada tarih ve mahalli veladeti yazmakta arkadaşlar. Yani
Doğum yeri ve tarihi yazmakta. Doğum yeri olarak arkadaşlar şurada biz anne ve babasının ikamet ettiği yer olarak Yarhisar Karyesi olarak okumuştuk şu aşağıda. E bunun da altına yazılmış. Doğum yeri Yarhisar Karyesi, yani Yarhisar Köyü olarak yazılmış arkadaşlar.
Doğum tarihi olarak burada Rumi ve Hicri ikisini de yazmışlar arkadaşlar. Burada Rumiye, yani Rumi tarih olarak iki yüz seksen beş, yani bin iki yüz seksen beş. Burada da Hicriye, yani Hicri olarak iki yüz seksen altı, yani bin iki yüz seksen altı. Bu da miladiye çevirdiğimizde arkadaşlar bin sekiz yüz altmış dokuz tarihine denk geliyor. Bir yan tarafta da milleti yazmakta. Bunun karşısında da İslam yazıyor arkadaşlar. Bir yan tarafta ise sanat ve sıfat ve hizmet, yani hizmet ve intihab salahiyeti yazmakta arkadaşlar. Yani bir sanatı, bir belirgin bir özelliği, bir şey var mı? Onu yazmışlar arkadaşlar. Tabi burası boş bırakılmış. Bu yan tarafta ise müteehhil ve zevcesi müteaddit olup olmadığı, yani evlilik durumunu yazmışlar arkadaşlar buraya da. Bunun karşısında da açıklama olarak böyle çevirip okuyacağız. Zevci vardır yazıyor arkadaşlar. Yani kocası vardır anlamında. Zevç koca demekti. Zevce ise kadın, hanım demek arkadaşlar. Yan tarafta da derecat ve sınıf ve askeriyesi yazmakta arkadaşlar. Yani askerlik durumunu yazıyor. Tabi bayan olduğu için, nüfus kağıdı bayana ait olduğu için burası boş bırakılmış. Alt tarafta da şurada eşkal yazıyor arkadaşlar. Eşkal bilgileri de aşağıda sırayla yazılmış. Boy, göz, sima, alameti farikayı sabite yazmak arkadaşlar. Yani herhangi bir sakatlık, işte gözünün görünmesi veya ayağının topal olması gibi bir belirgin bir sakatlığı olup olmadığı yazmakta. Tabi buralar boş bırakılmış. Yan tarafa geçiyoruz. Burada da sicili nüfusa kayıt olunan mahalli yazmakta arkadaşlar. Bunun altında da vilayeti, Sivas yazmakta. Kazası Hafik kazası, mahalle ve karyesi, yani mahalle ve köyü Yarhisar karyesi, yani Yarhisar köyü. Sokak yani sokak anlamında. Burada da mesken numarası yazıyor. Numara olarak yetmiş bir yazılı arkadaşlar. Yan tarafta ise nev-i mesken, yani mesken türü hane yazmakta arkadaşlar burada. Evet, alt tarafa geçiyoruz. Burada da balada yani yukarıda isim ve şöhreti ve hal ve sıfatı muharrer olan, yani yukarıda isim ve şöhreti, durumu, hali yazılı olan Fatma, Devlet-i Aliye'nin tabiiyetini yani uyruğunu haiz olup ol suretle ceride-i nüfusta mukayyet olduğunu yani kayıtlı olduğunu meşhur yani anlaşıldığı iş bu tezkere ita kılındı. Şurayı tekrar okuyalım arkadaşlar. Balada isim ve şöhret ve hal ve sıfatı muharrer olan Fatma, Devlet-i Aliye'nin tabiyetini haiz olup o suretle ceride-i nüfusta mukayyet olduğunu meşhur iş bu tezkere ita kılındı. Evet, burada yazanı açıklayacak olursak, yukarıda ismi, şöhreti ve hali ve sıfatı kayıtlı olan Fatma, Devleti Aliye'nin yani Osmanlı Devleti'nin tabiyetini haiz olup bu nedenle nüfus kütüğünde kayıtlı olduğu anlaşıldığından bu kimlik belgesi verildi yazmakta arkadaşlar. Evet, burada pul üzerinde de bu belgenin verildiği tarih yazmakta arkadaşlar. on dokuz Teşrin-i Sani sene üç yüz yirmi yazmakta. Yani bin üç yüz yirmi. Evet, bu tarihi de miladiye çevirdiğimizde iki Aralık bin dokuz yüz dört tarihine denk geliyor. Alt tarafta da mühürler var arkadaşlar. Buradaki mühürde Nezareti Umuru Dahiliye yazmakta. Yani İçişleri Bakanlığı'nın mührü. Yanındaki mühürde de arkadaşlar tam okunmuyor ama şurada nüfus, muhtemelen nüfus yazmakta şurada ama diğer yerleri tam okunmuyor.
Arkadaşlar bugünkü okumamızda Kara Mehmet oğullarından Kocabey'in Zevcesi ve Kuru Hüseyin oğullarından Veli ve Medine'nin kızları, dedemin ve ağabeyi olan Filistin cephesi şehidimiz Kocabeyoğlu Mahmud'un annesinin kimlik belgesini okuduk. Cümle geçmişlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.